Az önce şey oldu. Öğrenci kantinde şey almış az daha. Böyle kahve almış, şey merdivenden çıkıyor. Bir an içinde şey girdi. Dedim ki bak cennette böyle canın kahve istediğinde, çay istediğinde kantine gitmenize gerek yok. Niye hocam? Ya çünkü hatta Kur'an'da ilginç bir ayet var. Ne isterseniz diyor. Ne arzu edersen. Söylemene bile gerek yokmuş ha torun. Bir anda o cennetin en görevlileri bir anda canlı içinde ne geçiyorsa önünde hazır. <laughs> Tabii Kuaybe diyor ki hocam orayı kaçırmamak lazım, değerlendirmek lazım. Evet, yine az önce öğretmenler odasında konuşuyorduk. Dedik ki bak cennette şey yok Efeciğim. Yaşlanma yok. Nasıl yani? Kardeş bak dünyadayken de yaşlanmayan organımız var. Hangisi? Efendim bebekken de gözleri aynıydı, şimdi de aynı. Ha, şurada ufak kırışıklıklar oluyor ama göz bebekleri, gözler yaşlanmıyormuş gençler. Cennette diyoruz, lavaboya gitmeye yani tuvalet olayı yok. Nasıl yani? Aslında değil mi? Dünyadayken de bu durum yaşanıyor. Nerede? Anne rahminde çocuk o kadar besleniyor, o kadar hızla büyüyor ama tuvalet ihtiyacı var mı? Şimdi deniyor ki hocam nasıl mesela ölümsüzlük? Ya bak değil mi? Diğer gezegenlerde, yıldızlarda diyorsun ki bir oranın bir yılı dünyanın bilmem kaç milyar yıl. Nasıl? İnsan tam algılayamıyor. Hakikaten de cennet de bu yönüyle şu anki dünyadaki düşüncemizle, bilgimizle, görgümüzle tam algılama imkanımız olmuyor. İnşallah oraya gidip orada dedim. Vermek istemeseydi istemeyi vermezdi. İnsanın içinde şey var değil mi? Bak şimdi haftaya yazılılar var ya, Azra diyor ki hocam yazılılar başlıyor. İnsan sınav olmak istemiyor değil mi böyle? O yüzden cennette Kuaybe çok memnun olacağım bir şey ifade edeyim. Cennette deneme sınavı da yok, sınav da yok. Hazreti Ali'nin bir sözü var ya, dünyada amel var, hesap yok. Ahirette hesap var, amel yok. Evet. Rabbim bu noktada gayretli olan kullarından eylesin diyelim. Peki.